Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bugünkü <clears throat> Nurul İzah dersimizde Faslun fi ahvali salati alel meyyit, ölü üzerine namaz kılmadaki bazı halleri işleyeceğiz. Şimdi Bismillah diyelim ve ibaremizi okumaya başlayalım. Birincisi, ahakkun nasi bis salati alel meyyit. Ölü üzerine namaz kıldırma ile insanların en müstahak olanı, yani kim evleviyetlidir onu işliyor. Diyor ki Bismillah, Es-sultanu ahakku bi salatihi. Sultan, yani bir yerde bir İslam emiri varsa bu emir, bu sultan e, ölü üzerine namaz kıldırmada daha müstahaktır. Thummen naibuhu, sonra sultanın naibi olan kişi. Mesela orada sultanın valisi varsa vali kıldırmaya daha müstahaktır. Thummel kadi, sonra kadı bulunuyorsa o. Thumme imamul hayyi, sonra mahalle imamı, o mahallenin imamı. Thummel veliyyu, sonra o ölünün velisi. Yani veli olan kişinin kıldırması diğerlerine nispeten daha evleviyetlidir. Evet. Lakin şöyle bir durum var. Bunu zaten ileride de işaret edecek. Ölü vasiyet etmişse, mesela belli bir kişinin namaz kıldırmasını vasiyet etmişse, e, sultan dışındakilerden, e, yani sultan dışındaki e, diğer gruplardan öncelik ona verilir. Ya mesela diyelim e, mescidin imamı vardır veyahut da işte e, ölünün velisi vardır. Lakin vasiyet edilen şahıs bunlara nispeten daha evleviyetlidir. Fakat eğer sultan bulunuyorsa bu durumda e, vasiyet edilen şahıs ikinci planda kalır. Sultan daha evleviyetli olmuş olur. Velimen, o kimse için ki lehu, onun için var hakku takaddumi, yani öne geçme hakkı var. Öne geçme hakkı olan kimse için vardır. Ne vardır? En ye'zene li gayri, başkasına izin vermesi de vardır. Mesela hani az önce dediğimiz gibi sultan en evleviyetli olanıdır. Şayet sultan diyorsa ki ya maksat e, işte ölü birine vasiyet yapmışsa bu vasiyet yerine gelsin. E bundan ötürü ben hakkımı ona veriyorum şeklinde söylemişse bu durumda velimen lehu hakku tekaddum olan kimseye var en ye'zene li gayrihi, başkasına izin vermesi vardır. Ve in salla gayruhu, şayet evleviyet hakkı olan bir kimsenin dışındaki birisi kıldırırsa namazı e'adaha, onu iade eder. İade etme hakkına sahiptir. İnşa isterse bu namazı iade edebilir. Mesela diyelim ki ölünün velisi var. Ölünün velisi e, namaz kıldırmaya e, kendi dışındaki diğer akrabalardan daha evleviyetlidir. Şayet onun dışında biri kafadan direkt e, cenazeyi kıldırmışsa veli için tekrardan bu namazı kıldırmak vardır. Evet.
Tabi ve la yu'idu iade etmez ma'hu, o tekrardan namazı kıldıran o evleviyet hakkı olanla beraber men o kimse ki sallama gayri, başkasıyla beraber kılan kişiler o e, namazı iade eden o öncelik hakkı olan kişiyle beraber namazı iade etmezler. Mesela şöyle diyelim, e, bir ortam düşünelim. İşte burada diyelim ki e, bir kişi, herhangi bir kişi namazı kıldırdı. Namazı kıldırdı. İşte arkasında diyelim ki otuz kişi e, kılmış olsun. Sonra bu ölünün vasiyeti ortaya çıktı. İşte söylediler ki falan kes kişinin kıldırması gereklidir diye. E şimdi bu kişi şu anda diğerlerine göre evleviyet konumundadır. Şayet dilerse bu kendisine vasiyet edilen kişi e, tekrardan bu namazı iade edebilir. Tekrardan kılabilir. Ama o önceden kılan o otuz kişinin ona tabi olup da iade etmesi gerekmez. O kılmayan kişiler kılarlar. Yani e, diyelim yetişmeyen kişiler o kişiye tabi olaraktan kılabilirler. Evet. Ve men her kim ki lehu onun için vardır vilayetun, yani e, o kimse ki onun için bir e, emirlik vardır, velilik vardır. Yani orada bir saltanat güç sahibidir. Mesela işte ülke yöneticisi olabilir, bir beldenin ağası olabilir veyahut da bir e, ilin valisi olabilir. Yani ona velilik, vilayet olan kimse için vardır. Takaddumi fiha, bu cenaze hususunda öne geçmesi, ahakku mimmen evsa lehu el meyyitu. Yani ölünün kendisi için vasiyet ettiği bisalati aleyha. Bisalati aleyhi, kendi üzerine namaz kılmakla ölünün kendisine vasiyet ettiği o kimseden daha hak sahibidir. Veli yani vilayet sahibi olan kişi. Bu az önce zaten bizim söylediğimizin ibare versiyonu. Yani biz söyledik. Dedik ki normalde kendisine vasiyet edilen kişi işte e, önceliklidir yani. Çünkü ona vasiyet edilmiştir. O namazı kıldırır. Lakin burada sultanı istisna etmiştik mesela. Burada da söyledi. وَمَنْ لَهُ vilayetu takaddumi. Yani her kim ki onun için ne vardır? Vilayetu takaddum. Yani öne geçme veliliği varsa fiha cenaze namazında bu ahakku mimmen evsâ lehu. Yani meyitin onun için vasiyet etmiş olduğu o kimseden bir salat aleyhi, yani kendi üzerine namaz kılmakla vasiyet ettiği o kimseden daha hak sahibidir. Bakın tekrar söylüyorum. وَمَنْ o kimse ki lehu onun için vardır vilayetu takaddumi. Öne geçme veliliği var. Mesela saltanat sahibidir. Fiha o cenaze namazında. Ehakkun daha hak sahibidir. Mimmen o kimseden ki evsa vasiyet etti. Lehu o kimse kim? El meyyitu ölü bir salati aleyhi üzerine cenaze namazıyla. Tabi bu görüş kime göredir? Ale müftabih. Müftabih olan yani kendisiyle fetva verilen görüşe göredir.
Ve inşayet dufine bile salatin. Diyelim ki bir Müslüman öldü, namaz kılınmadan defnedilirse, öyle bir durum olsa, sulliye ala kabrihi, kabri üzerinde namaz kılınır. Yani cenaze namazı kılınır. Ve in lem yugsel, her ne kadar yıkanmasa da kılınabilir. Tabi melem yetefessah, dağılmadığı müddetçe. Evet. Gelelim içtimaul cenaiz, birden fazla cenazenin toplanması. Özellikle mesela kalabalık beldelerde birden fazla cenaze üst üste bulunabiliyor. Ee, veya misalen e, Mekke'de e, her bir cenaze namazında birçok ölü bulunuyor. Bu tür durumlarda nasıl muamele etmek gerekir? Diyor ki ve izâ ictema'atil cenaizu, cenazeler toplandığında fel ifradu bis salati li kulli minha evle. Her biri için ayrı ayrı namazı fert kılmak, yani tek tek kılmak daha evladır. Fel ifradu tek tek kılmak, bis salati namazı, namaz ile her birini fert kılmak, li kulli minha, o, ölü, o ölülerden her biri için evla daha evleviyetlidir, daha önceliklidir. Peki madem ki bu şekilde yapılacaksa önce kimin namazı kılınır? Ve yukaddemu, öncelenir. El eftalu fel eftalu. Eftalden en eftale, eftalden en eftale. Mesela bir ilim ehli varsa o önce kılınır. Sonra takva ehli varsa, sonra daha yaşlı olan bir kimse, bu şekilde öncelenir. Evet. Şimdi e, diyelim ki her biri için ayrı ayrı cenaze namazı kılmak çok meşakkatli ise, ki mesela büyük beldelerde bu şekilde olabiliyor. E, bu durumda diyor ki ve yine eğer iştema'ne toplanırsa cenazeler ve salla aleyha merraten, üzerine tek bir namazla namaz kılarsa cealeha, o cenazeleri imam kılar saffen tavilen, uzun bir saf şeklinde, sanki böyle safa girmiş gibi e, kılar. Mimme yelil kıbleti, kıbleye doğru. E, kıbleye doğru böyle e, saf halinde onları kılar. Bihaythu, şöyle ki yekun olur sadru kulli, e, kulli, yani her birinin sadr göğüs kısmı e, kuddamel imami, imamın ön tarafında olur. Burayı şöyle tarif de edelim. Şimdi e, imam şurada düşünelim. İşte arkasında cemaati olacak. Bakın cenaze tabutları şu şekilde dizilir. Şöyle kıbleye doğru tabi. Kıble bu tarafta böyle dizildi. İmamın e, ön tarafında oluyorlar. Tabi imam sadır, yani göğüs kısımlarında duruyor. Evet. Bu şekilde sıralanır. Ve ra'a tertibe. Peki bu ölülerin dizilmesinde hangi tertibe uyulması lazım? Ra'a, yani e, imam riayet eder. Et tertibe, normal saf tertibinde mesela nasıl oluyorsa buna riayet eder. Yani feyece'alu, böylelikle netice olarak kılar. Er-ricale, erkekleri öncelikli kılar. Mimma yelil imam. Yani imamın hemen akabinde, hemen bitişinde erkekleri kılar.
Sümme sibyen, sonra hemen arka tarafında e, çocuklar koyar. Yani kılar koyar anlamında. Ba'dehum, yani erkeklerden sonra çocuklar. Sümmel hanâfa, e, ortamda işte hunsay müşkiller varsa, işte hunsay müşkil neydi? Çift cinsiyetliler. Sonra onları koyar. Sümmen nisa, sonra kadınlar gelir. Yani saf tertibine riayet eder. Velev şayet dufine bi kabrin. Bi yani fi anlamında. Şayet dufine defnedilirse bi kabrin, bir kabre, bi kabrin vahid, tek bir kabre e, defin edilirlerse ölüler, böyle bir zaruret varsa, diyelim ki her biri için ayrı kabir kazılamıyorsa, bu durumda vudi'u bırakılırlar ala aksi hâzâ. Az önce sayılanın tam tersi. Hani e, imam namaz kıldığında işte önce erkek, sonra e, hunsa, sonra kadınlar bırakılmış. Estağfurullah, erkekler, çocuklar, hunsalar ve kadınlar bırakılmıştı. Cenazeler kabre indirildiğinde de tam tersi bir şekilde sıralanır. Evet. El-iktidâ'u fiha. Gelelim imama tabi olma cenaze namazında. Diyor ki ve la yektedi. İmama ta, ve la yektedi bil imami. İmama tabi olmaz. Men o kimse ki vecedehu, imamı buldu, beyne tekbirateyn, iki tekbir arasında buldu. Yani imam iki tekbir arasındayken direkt imama tabi olmaz. Bel bilakis yenteziru, bekler tekbiratel imami, imamın tekbirini bekler. Diğer birinci tekbiri kaçırmıştı. Şu an imam henüz ikiyi yapmamış. Bir ile ikinin arasındadır. Direkt o arada girmez. O ikinci tekbiri bekler. Feyedhulu ma'hu. Böylelikle imamla beraber girer. Yani o ikinci tekbirde misalen imamla beraber namaza girer. Ve yuvafiku fi duai, duasında ona muvaffakat eder. Yani onunla beraberlik sağlar. Thumma yaktedi, estağfurullah. Thumma yakdi, sonra kaza eder. Ma fatahu, o önceden kaçırmış olduğu tekbirler kaza eder. Kable ref'il cenaze, cenaze kalkmadan önce kaza eder. Ve la yentaziru, beklemez. Tekbirel imami, imamın tekbirini beklemez. Men o kimse ki hadara tahrimetehu. İmam tahrim tekbirini getirdiği esnada orada hazır bulunan kişi imamın tekbirini beklemez. Hani biz dedik ya, sonradan e, namaza dahil olan kişi imamın iki tekbiri arasında namaza girmez. Bilakis öteki tekbiri bekler. Ondan sonra imamla beraber girer. Lakin tahrimi tekbirden itibaren namazda bulunan bir kimse, diyelim adam saftaydı, o anda diyelim ki hemen tabi olamadı, bir durum oldu, biraz gecikti, imam birinci tekbiri yaptı. Birinci tekbiri yaptı. Hani normal bir kişi o ortada giremiyordu, ikinciyi beklemesi gerekir diye, işte o tahrim tekbirinde hazır bulunan kişi için bu geçerli değil. O direktmen namaza dahil olabilir. Ve men her kim hadara ba'de tekbiratir rabiati. Kim ki dördüncü tekbirden sonra hadır olursa cenazede kable selam, selamdan önce. Çünkü dördüncü tekbir yapılıyor, kısa bir sükuttan sonra hemen sağa sola e, imam selam veriyor. Bu durumda dördüncü tekbirden sonra imama dahil olan, orada bulunan kişi fatetu salatu, cenazeyi kaçırmıştır. Fissahih, sahih görüşe göre.
Gelelim eyne tukraus salatu ale cinaze. Cenaze üzerine namaz ne zaman, hangi yerde daha doğrusu mekruhtur. Ve tukrahu mekruhtur es-salatu cenaze namazı kılmak aleyhi ölü üzerine fi mescidi fi mescidil cemaati cemaatle kılınan bir mescitte, mescidin içerisinde kılmak mekruhtur. Ve ve fi o ölü de oradaydı. Yani ölü ister mescidin içerisinde olsun, bu durumda mekruhtur. Ev haricev ya da ölü mescidin dışındaydı, cemaat mescidin içindeydi. Bu da mekruhtur. Ev ba'dun nasi fil mescid ya da ölü dışarıdaydı. Bazı insanlar dışarıda, bazıları mescidin içindeydi. Bu da mekruhtur. Alel muhtar seçilmiş görüşe göre. Gelelim es-salatu alel mevludi ve sabiyyi el mesbi. Şimdi e, yani ölen bir çocuk mesela anne karnından diyen anne düşük yapmış. Bu çocuğun üzerine cenaze namazı kılmak ve sabil mesbi ise yani e, esir alınmış çocuk. Bunun üzerine cenaze namazı kılmakla alakalı. Ve men erkim istehelle bağırarak ağlarsa, istehelle yani bağırarak ses çıkarırsa, e, diyelim anne karnından düştü ya da doğdu, bağırarak ses çıkardı, ondan sonra öldü. Bu çocuk summiye isimlendirilir. Ona bir isim bırakılır. Ve gussile yıkanılır, gusül aldırılır. Ve sulli aleyh üzerine cenaze namazı kıldırılır. Ve in lem yestehille eğer hiç bağırarak ağlamazsa, diyelim direkt düşmüş yahut da işte doğduğunda ölü olarak doğmuş, gussile bu durumda yıkanılır. Fil muhtar seçilmiş görüşe göre yıkanılır. Ve udrice fi hırkatin bir beze sarılır. Ve dufine ve defnedilir. Ve lem yusalla aleyh üzerine namaz kılınmaz. Kesabi aynı o çocuk gibi ki subiye e, esir alındı. Ma ahadi ebeveyhi ana babasıyla beraber esir alınmış olan çocuk gibi. Onun hükmü de böyledir. Yani gussile yıkanılır. Udrice fi hırkatin bir beze sarılır ve dufine defnedilir ve lem yusalli aleyh. Onun, bu az önce zikrettiğimiz hüküm o anne babasıyla beraber esir alınan o çocuk için de geçerlidir. Bu durumda kardeşler esir mesela muharebe savaş esnasında kafirlerden alınan esirler. O kafirleri aldık, anne babalarıyla beraber o çocuklar da var. Diyelim ki emri hakkı kovuldu, çocuk öldü. Bu durumda bu çocukları anne babalarına hamlederiz. Anne babalarına hamlederiz. Bu durumda bakın diyor ki thümme mate, diyelim ana babasıyla beraber çocuk esir alındı. Thümme mate çocuk öldü. Fela yusalla aleyh. Çocuğun üzerine namaz kılınmaz. Çünkü anne baba kafir olduğu için ona hamledilir. İlla ancak şu müstesna en yuslime ahaduma. Ana babadan bir tanesi Müslüman olursa müstesna, çocuk ona hamledilir. Ev huve ya da o çocuk diyelim ki akıl eden biriydi. O çocuk sadece Müslüman oldu. Bu durumda Müslüman olduktan sonra öldü. Tabi çocuk temyiz çağındaydı. Yani yedi yaş üstü akıl etme çağıdır. Müslüman oldu sonra öldü. Yine cenazesi kılınır.
Ev ya da lem yusba ahaduma, ana babadan herhangi biri esir alınmamıştı. Ma'u çocukla beraber. Sadece çocuk esir olarak düşmüştü. Ana baba ortada yok. Ee, sonra çocuk İslam beldesinde öldü. Darul İslam'da ölen, ana babası e, olmayan, belli olmayan bu çocuk Müslümanlara hamledilir ve dolayısıyla cenazesi kılınır. Bu üçü istisna grubunda. Evet. Gelelim. Ve in kâne li kâfirin qaribun muslimun. Şayet e, bir kafir için varsa garibu muslim, Müslüman bir akraba varsa. Diyelim bir kişi Müslüman, akrabası kafir ve bu kafir akraba öldü. Müslüman nasıl amel etmesi lazım? Yani asıl olan şudur: kafir olan akrabasını kendi milletine verir. Yani kendi din ehline verir. Onun o kafir olan diyelim akrabaları ilgilenir. Ya ama diyelim böyle bir durum yoksa da Müslümanlar içerisinde veyahut da işte kafirlerden yakını yok, ilgilenmiyorlar. Bu durumda gasselehu, o Müslüman akraba onu yıkar, ke gasli hırkatin necisetin. Tabi böyle bir Müslümanı yıkar gibi değil. Öyle hani dikkatli yıkıyorduk, yumuşaklıkla. İşte ke gasli hırkatin necise. Sanki böyle necis bir bezi yıkar gibi yıkar. Ve keffenehu, onu kefenler. Fi hırkatin, bir bez içerisinde kefenler. Ve elkahu fi hufretin, bir çukur kazar ve içerisine atar. Ev ya da defa'ahu, ya da verir ile ehli milleti, kendi, kendi din ehline verir. Millet mana dindir, kendi din ehline verir. Evet. Şimdi gelelim Müslüman olup da cenaze namazı te'diben, ibreten kılınmayanlara. Yani biraz sonra zikredeceğimiz kısımlar Müslümanlar içerisinde tuğyan çıkaran, sıkıntı çıkaran gruplar hakkında. Tabi bunlar e, zaten kafir olursa hiçbir şekilde cenaze namazı kılınmıyor. Şayet Müslüman olurlarsa bu konuda ihtilaf var. Bazı alimler cenazelerinin kılınacağı, lakin böyle eşraf ehlinin katılmayacağı. Yani mesela diyelim yönetici kesimi, alimler, salihlerin katılmayacağı, yani öyle kendi aralarında bir cenaze kılarlar, defnederler şeklinde görüş de gelmiştir. Lakin e, Hanefi mezhebi bu konuda biraz sonra zikredilecek kimselerin ibreten cenaze namazlarının kılınmaması taraftarıdır. Tabi bu kişiler e, Müslümandır, lakin yaptıkları sebebiyle cenazelere kılınmaz. O yüzden de diyor ki وَلَا يُصَلَّ عَلَى بَاغٍ. Bağinin üzerine cenaze namazı kılınmaz. Baği, İslam devletine baş kaldıran, yani silahlı kalkışma yapan, yani terörist diyebiliriz. İslam devleti teröristleri. Ee, İslam devletinde devlete karşı teröristlik yapanlara e, cenaze namazı kılınmaz. Dediğimiz gibi bu kalkışma silahlı olmalıdır ama. Yani sadece fikirsel olarak değil. Ve kati'i tariqin, yol kesiciye, kutile haletel muharabeti. Tabi savaş esnasında öldürülmüşse. Hani yol kesicilerle e, İslam devleti mücadele yapar. Şayet o mücadele esnasında öldürülmüşlerse bu durumda bunların cenazeleri kılınmaz. Yani insanlara ibret olsun diye. Bakın böyle yapanların cenazesini dahi kılmıyoruz her ne kadar Müslüman olsa da.
Ve katili bil hanqi gileten, aldatarak, gileten aldatarak, e, hank ise boğmak demek. Aldatarak e, boğan katilin yine cenaze namazı kılınmaz. Ve katilin, o katil ki bil hanqi boğarak, boğma ile katil olmuş, gileten hile yaparak boğmuş, bu katilin cenaze namazı kılınmaz. Ve mukabiri fil mısri leylen bis silahi. Mukabir yani serkeşlik yapan, fil mısri şehirde, leylen gece vakti, bis silahi silahla. Yani silahla insanların huzurunu kaçıran, serkeşlik yapan, böyle züppelik diyebiliriz. Bu tür insanlar da yine cenazesi kılınmaz. Ve maktulin asabiyeten, ırkçılıkla öldürülen. Maktul öldürülmüş. Asabiyeten ırkçılık olarak öldürülmüş. Adam ırkçılık yapmış, işte bir vuruş olmuş, öldürülmüş. Bunların da cenazesi kılınmaz ibreten, zira İslam ırkçılığı ortadan kaldırmıştır. Ve in gussile, her ne kadar bunlar yıkansalar da bu hükmü bildiriyor, cenazeleri kılınmaz diyor. Dediğimiz gibi bu bir görüştür. Lakin bazı alimler e, az önce söylediğimiz gibi işte bunların cenaze namazları kılınır demişlerdir. E, fakat e, eşraf ehli katılmaz. Çünkü hani Müslüman oldukları için cenazeleri kılınır. Hani şeref ehli insanlar, işte e, alimler, salihler katılmaz. Hani böyle kendi aralarında bir cenaze yaparlar. Cenaze namazı kılarlar. Ve katili nefsi, peki kendini öldüren, ve katili nefsi, kendini öldüren kişi yugassalu, yıkanılır ve yusalla aleyh, onun üzerine namaz kılınır, cenazesi kılınır. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde böyle bir olay olmuştu. Ve la yusalla ala katili ahadi ebeveyhi amden. Ve la yusalla, cenaze namazı kılınmaz, ala katili, öldüren kişi, ahadi ebeveyhi, ana babasından birini öldüren kişi, amden bilerek. Yani böyle kazayla değil, bile bile ana babasından birini öldüren kişinin de cenaze namazı kılınmaz ibraten. Evet. Faslun fi hamli cenaze, cenazeyi taşıma faslı. Buraya kadar dersimiz yeterli olsun. Esselamu aleyküm. Sağlıcakla kalın.